Öge. Bugün şöyle nasıl başlasam derken dedim ki siz değerli dostlarımıza bir güzel sözle, bir güzel tespitle merhaba diyelim. Ve bir taraftan ben bu tespiti yaparken ki kitabımızdan bir tespit olacak. Siz de radyonuzun sesini açarsınız. Haber verecek bir eş, dost, akraba varsa onlara söylersiniz. Güzel olur. Aslında sana da böyle, bana da böyle, hepimize sen değiştin diyenler genelde yanılırlar, yanılıyorlar. Sadece iyi niyetlerini, güler yüzünü ve fedakarlıklarını kullanarak haddini aşan kim varsa aslında onlara haddini bildiriyorsundur. Ama bu birilerine sen değişmişsin gibi gelebilir. Ve bu senin problemin değil, onların problemi. Öyledir, her ağlayan güçsüz değildir dostum. Her gülenin mutlu olmadığı gibi. Çoğu zaman ki görünüş aldatıcıdır. Her zaman her görünenin bir görünmeyen tarafı vardır, daha sahici olan. Onu görmek de göz değil yürek meselesidir. Her kişinin değil, er kişinin harcıdır. Kıymetli dostlar, yine duamızı edelim değil mi? Allah'ım sadrımı genişletsin, işimi kolaylaştırsın, şu dilimdeki düğümü çözsün ki sözlerim anlaşılsın ve tesir etsin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yurt içinde yurt dışında sesimi duyan her yana, şöyle içerilerden bir merhaba. Nicedir selamın alamaz oldum. Anladım be. Unuttun. Yazma artık, istemem. Ben sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma. İstemem. Bu şarkıda diyor ya, sen beni düşünme, ben toparlanırım diyor ya. İnsanlar aslında çoğu zaman toparlanmanın bir yolunu kendileri bulurlar.
El açtıkları, derman bekledikleri, el eman dedikleri insanlardan ziyade sonuçta kendileri istemese toparlanamazlar. Kimse yardım edemez. Nasıl ki insana kendisinin zarar verdiği gibi hiç kimse zarar veremez, yardımda da böyle. Fakat bazıları hayatta o kadar incitilirler ki zamanla böyle incitile incitile duygularını göstermemeyi öğrenirler. Kendilerini korumak için duygularını bastırırlar. Sevgili dostum. Ve zamanla da bastıra bastıra duygularını duygularına yabancılaşırlar. Mesela ne hissediyorsun diye sorduğunda biri verecek cevap bulamazlar. Ve bu çok zor bir durumdur. Böyle durumlarda olanların da Allah yardımcısı olsun. Zaman zaman ben de söylüyorum, hatta çoğu zaman diyorum ki yayından, şimdi işte kendince hasta olan, herhangi bir derdi olan, başında bela olan varsa sabır cümleleri kurup şükür telkin edip diyorum ki üzülme. Aslında üzülenlere üzülme diyen çok olur da bizim gibi üzülenlere üzülme diyen çok olur da üzenlere gidip de ya niye üzdün diyen hiç olmaz. Ve sen derdini ne kadar anlatırsan anlat, karşıdaki o derdi tanıdığı kadar, bildiği kadar anlarsın. Hep inandığım bir şey var. Daha yolun başındayım, yaşım ortalarda. <laughs> Bu da ne enteresan bir laf değil mi? Belki buradan çıkacağım. Ömrümün son günü belki bugün, bilmiyoruz. Belki çıkamayacağım. Neye göre ortası hayatın? Hadi o genel algıya göre diyelim, hani bu yaşlara orta yaş diyorlar ya. Şu yaşıma kadar ailesiyle sorunları olan, problemleri olan birinin mutlu olduğunu görmedim. Kastettiğim şey şu. İşinde çok hareketli olabilir, şöhrettir, paradır, imkandır vesaire. Eğer evinin içinde mutlu değilse o diğer hiçbir şey o insanı mutlu etmeye yetmiyor, yetmez. Görmedim. Ama eğer evinin içinde ailesiyle mutluysa biri, Allah'ın izniyle hayatın diğer eksik, sıkıntı, arızalı, sorunlu yanları onu deviremiyor. En azından üzemiyor. En azından bir yere kadar üzüyor.
Ailesiyle mutlu olup da öyle kolay kolay yıprananı da görmedim. Başınıza gelmiştir. Şu an farklı farklı diyarlarda, farklı farklı yaş, duygu, düşüncelerde dinleyenler var. Çoğunuzun başına gelmiştir. Sen dersin ki ya kimseyi incitmeyeyim. Kimse benim yüzümden kırılmasın. O yüzden böyle bir susarsın. İçine atarsın. Ama karşı taraf kendini haklı yerine koyar. Sen sustun ya. Öyle değil mi? Olsun, sen yine de. Susman gereken yerde sus. Muhatap olmaman gerektiğine inanıyorsan muhatap olma. Yine kimseyi incitme. Allah Allah. Allah Allah. İstanbul sokakları geçmişte Kurtuluş'tan çok dinlemişliğimiz vardır, dinletmişliğimiz vardır. Ama merhum Müslüm Gürses. Şu düzenleme de güzel be. İstanbul'umuzdan İstanbul sokaklarını sesimizin ulaştığı hem İstanbullulara hem de İstanbul'u özleyenlere armağan edelim. Herkes şunu ister aslında. Yani ne kimseye küseyim ne de kimseye güceneyim. Bunun için galiba şöyle davranmak doğru olabilir. Ne kimseye küsecek kadar yer ver hayatında, ne de kimseye gücenecek kadar değer. Yani ne darılacak kadar güveneceksin, ne de gücenecek kadar seveceksin. Nasıl ki kainat bir dengedeyse, sen de dengede duracaksın. Pekala. Radyo 7'de hafta içi her gün hem gündüz hem gece. Gölgen seninle. Şimdi şarkı başlamadan söyleyeyim de içimde kalmasın. Tam böyle şarkıya girdim. Bir dinleyicimizin mesajını gördüm. Öyle samimi ne olur demiş ki, abi ne olur bir daha söyler misin? Ne çabuk açtın sosyal medyayı, elinde miydi, ne çabuk yazdın. Ama sizin ne olur deyişinize kıyamam. Şair ne güzel demiş.
Ben ölüşüne güldüm, o benim... <laughs> Dur. Ben gülüşüne öldüm, o benim ölüşüme güldü. Farklıydık işte. Farklıydık. Yani olması gerektiği gibi benim araçta, benim arabada birinci sırada Radyo 7 var. Mustafa abimiz de araba şu anda. Çok sevdiğim bir abim. İlgileniyor her şeyiyle. Benim arabada açmış beni dinliyor. <laughs> Normalde canlı canlı bu neredeyse imkansız değil mi o arabada? Ama böylelikle bu olmuş oldu. Armağan etmiş olayım bu şarkıyı da. Elleri dert görmesin, yolu bahtı açık olsun. Bu vesileyle yurt içinde yurt dışında sesimi duyan herkese selam ve muhabbetle armağan etmiş olduk bu şarkıyı. Sevgili dostlar, hani hep duymuşsundur, ben de hem sahnede hem de radyoda hep söylüyorum. Allahu Teala bizi imtihan ediyor. Edeceğini söylüyor. Yani mesela nasıl başıboş bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz diyor, değil mi? Başıboş bırakılacağınızı mı? Veya denenmeyecek misin gibi. Ve bu imtihan farklı farklı ama daha çok algı ve daha doğrusu olgu şudur mevzu. Zaman zaman verir sınar, zaman zaman alır sınar. Veren de o, alan da o. Ama kul şunu unutmayacak, ince bir çizgi var. Allah'ın bizi sınaması bizi bilmek için değil, haşa. Ezelden ebede her şeyi bilir. Peki imtihandaki sır ne? Bizi bize bildirmek. Bizim kendimizi bilmemiz için. Çünkü işin sonunda herkes bal gibi neyi yaptığını biliyor olacak. Sevgili dostum. Ve bir kez daha şunun neden söylendiğini anlayacak. Kötü olan ne varsa başımıza gelen kendi yapıp ettiklerimizden. Kendi nefsimiz yüzünden. Ve kimseye kabahat bulamazsın.
Kıymetli dostlar, Radyo 7'mizde şimdi Neşet Ertaş Usta'nın bir türküsünü genç bir sesten, farklı bir yorumdan, farklı bir düzenlemeyle dinleteceğim. Bu türküyle alakalı da düşünmeden edemiyorum. Hani hep söylediğim bir şey vardır. İnsan sevgisini dile getirecek. Seni seviyorum demesi güzeldir. Sevgiyi gösterecek önce ama duyuracak da. Fakat seni seviyorumdan daha güzel duyurma şekilleri var ve beni hep daha etkiler. Yani aman üzerini sıkı giy, üşütme demesi bir insanın sevdiğine seni seviyorum demesinden daha zarif gelir bana. Veya uyumuş kalmıştır kanepede, şöyle üzerini bir örtü verir. O tavır seni seviyorum demekten daha güzeldir. Bu küçük iki örnek. Aynı şekilde bunun tersi de var. Mesela Neşet Baba da tezahür etmiş. Sevdiği üzmüş, perişan etmiş, üzdün demiyor bak. Ne diyor? Yazımı kışa çevirdin. Abi ifadeye bak ya, Allah aşkına. Üzdün dememiş. Yazımı kışa çevirdin demiş. Allah gani gani rahmet etsin. Neşet Ertaş Usta'yı anıp ondan bir türkü dinlemezsek olmaz. Hatta her türküsü ayrı güzeldir ama bu türküyü, şimdi dinleteceğim türküyü de bir başka söyler üstad. Yardan ayrı düşeli. Bak diyor ya, Mevlam ayrılık vermesin gökte uçan kuşa Leylam. Şimdiki türküde de yardan ayrı düşeli diyecek. Şimdi bu ayrılıkla alakalı da bir nokta atışı yapayım, öyle devam edelim. Öyledir. Doğrudur. Hayatında bazı yerlere, bazı olaylara, bazı insanlara elveda demeden hayatında huzura, mutluluğa hoş geldin diyemezsin. Bak şarkıda sevgisini anlatmak için böyle inceden kaba tabirle 40 dereden 40 su getirmiş. Değil mi? Neler söylemiş. Aşkını anlatacak ya. Sevgili dostum, bu bana biraz şunu düşündürttü. Herkes muhabbetlerde, diyaloglarda karşılıklı mutlu olmak ister. Enteresan bir ölçü. Sence de doğru mu? Senin üzüntünü, üzüldüğünü anlamayan seni mutlu da edemez.
Senin halinden, bakışından, belki bir kelimenden, duruşundan, senin üzüldüğünün farkında olmayan seni mutlu da edemez. Sence? Şimdi özellikle genç kardeşlerime bir ölçü daha vereyim. <laughs> Zaman zaman soruyorlar işte, abi evlisin, Allah evlat nasip etmiş. Evet, nice büyüğümüz kadar tecrübeli değiliz ama belki şimdi söyleyeceğim nasihati vermek için yeterli diyebilirim tecrübeme. Yani ister ki genç kardeşlerim istiyorlar ki böyle mutlu bir yuva kursunlar. Mutlu bir yuva da doğru bir seçimden geçiyor. Ama aslında hepsinden öte sağlam duadan, niyeti temiz tutmaktan geçiyor. Bunu şöyle bir kenara koyduk. Gelelim o benim söyleyeceğim ölçüye. Canım kardeşim, hem hanımefendiler hem de delikanlılar için. Gerçi niye öyle hanımefendiler delikanlılar dedim? Hanımefendi delikanlı olamaz mı? Halbuki hep inandığım şey şu, inandığıma ters tezat bir laf ettim. Delikanlılık cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesidir. Hanımefendiler de delikanlı olabilir. Bu nedenle biz şöyle diyelim. Hanımefendi kardeşlerim için de, beyefendi kardeşlerim için de diyorum ki, boyu boyuma uysun derdinde olma. Hatta huyu huyuma uysun derdinde de olma. Gel şunu unutma. Yaran yarana denk mi ona bak. Herkesin biraz şu hayatta yaraları vardır. Eğer o denkse senin acını anlar. Senin acını anlayan hayat boyu senin yanında olabilir. Eğer onlar denk değilse sen sızıyla kıvranırken o çok başka yerlerde olur. Unutma. Veda zamanı geldi. Bana ulaşmak için sosyal medya hesaplarıma Talha Bora Öge yazarak ulaşabilirsin. Nasipse yakında Aksaray'da ve Sivas'ta etkinliklerimde buluşacağız. Tanıtımları Radyo 7'de duyuyorsunuz. Sosyal medyada da afişleri göreceksiniz İnşallah. Sıra bana gelmediyse, hala bir gölgem varsa Radyo 7'mizde buluşacağız. Son sözüm şu olsun sevgili dostlar.
Anlaşılmak bir nimet. Anlayacak insan bulmaksa büyük bir kısmet. Allah nasip etsin. Amin. Tekrar buluşacağımız ana kadar hatırlayın. Dün gitti, yarın daha gelmedi, anı yaşayın. Bendeniz gölgenizden şimdilik eyvallah.